Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümesim ve Bahçem kanalından herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. İnşallah Ramazan'ın e, güzel bir şekilde geçmesi dileğiyle hepinize sevgiler, saygılar. İnşallah herkes, hepimiz e, bayrama sağlıklı bir şekilde ulaşabiliriz. Arkadaşlar bugün e, geçen e, videomda gördüğünüz bir tane kurt tavuğum vardı. Onu yatıracağım. Bakayım yatarsa artık onun altına yumurta koyacağım. Ona şimdi bir tane önüne yem koymak için bir tane yoğurt kabı al, buldum. Bunu devirmesin diye. Bunu iki tane tahta parçası kestim. Üzerine iki civatayla monte yapacağım. Buna tavuğun yemini koyacağım. Bu şekilde monte, monte yaptım. Sağlık. Yani tavuk deviremez. İçindeki yemleri içinden doğru yesin diye. Tavuğumuz çünkü çok agresif biraz. Olduğu yerde durmuyor. İnsandan kaçıyor. Bakalım. Yatarsa yatar, yatmazsa yumurtalarını alıp makineye koyarız. Yem alalım. Evet. Bir tane yumurta koydum. Kaç günden beri yatıyor. Bakalım. Çok huysuz. Bunu kendi haline bırakmamız lazım. Tek yumurta koymuştum. Onun altında yatıyor. Onun arkadaşlar sekiz tane yumurta getirdim. İki tanesi denizli. İki tanesi denizli. Koyuyorum bu şekilde. Bunlar da Sussex'ten normal kırma tavuklarımız. Ama tavuk biraz küçük. sekiz tane çok gelebilir belki. Bakalım. Bunları koyayım. Artık üzerine yatarsa <laughs> şansımız var. Bakalım yatacak mı? Buna kesinlikle müdahale edilmiyor. Yanına yaklaştığımız zaman zaten hemen kalkıp gidiyor. Onun için yemini suyunu hazır içeri koyacağım. Yemi burada. Suyu da bu şekilde. Buna hiç müdahale etmeyeceğiz. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım yatacak mı? Civcivlerimizin neşesi gayet yerinde. Güzel, sağlıklılar. Işıklar yanıyor şu anda.
Cüce koşunların bayağı renkleri gelmeye başladı. Gel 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 gel. Bayağı bir renkleri gelmeye başladı. Çok sevimli. Onları bir özel bir havada dışarı çıkaracağım. Dışarıda da gösteririm. Suseksler de gayet güzel. Büyüdüler. Civcivlerimiz bu şekilde. Zibritlerimize bakalım. Bu da hep böyle. <laughs> Geldiğimiz zaman ortalığı ayağa kaldırıyor. Hadi hadi korkma. Bugün yumurtlamamış daha. Birkaç tane yumurtaları var. Dün yumurtalarını almıştım. Bunlar o kadar kaçmıyorlar. Öbürleri daha, öbür horoz daha agresif. Daha sakin. Evet arkadaşlar. Kümesimizin bu şekilde bölümleri. Buradan da direkt suseksler o tarafta. Suseksler buradan. Bunların da bakalım. Bu şekilde. Bunun gözünde hala duruyor. Gözünün önünde. Ama bakalım, bekleyeceğiz. Tüylerinde değişiklik olacak mı? Şu anda aynı önceki gibiler. Ama yumurta, yumurtadan yumurta yapmışlar. İyi, yumurta verimi güzel. Horozumuz da gayet diri, cüsseli görüntülü. Biraz da dışarıdakileri çekelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki dakika geçmeden hemen yumurtaların üzerine oturdu. Herhalde kabullendi. Buna burada dokunmazsak, müdahale etmezsek burada herhalde civcivlerini çıkartır.
Bu Denizli kırması. Gülen horoz. Tavuk gülen horoz. Horoz da Denizli'ydi. Onun civcivlerinden olma. Kendi ürettiğim civcivlerden. Değişik biraz. Huyu suyu başka. Gurk yatırdığımın kardeşi de aynı yatıyor burada. Bu da aynısı. Öbürünün kardeşi bu da. Yaklaştığın zaman hemen kaçıyor. Bilmiyorum, bunu da yatırsam mı bilmiyorum şu anda. Bir tane tavuğumuz yumurta geçmiş. Yumurtlayacak. Evet. Bunlar da beni görüp çıktılar dışarı. Hadi çıkın hadi. Bunları biraz çimen kesip atmam lazım. Bu çimene salarsam bütün her tarafı delik deşik yapıyorlar. O için çimende bekletmiyorum. Biz horozumuz geldi. Ama dövüş etmezler. Evet, bu şekilde. Açayım biraz çimene gelsinler. Gelin gelin hadi. Biraz yeşillik yesinler. Bir arkadaş deniz yumurtalarını istemişti. Onu yumurtalarını hazırlayacağım az sonra. Onları da kargayı vereceğim. Bunlardan da yumurta isteyen çok oluyor. Porselenlerden. Horozumuz bu şekilde. Üç tane horoz var. Beyaz da Sussex. Sussex değil pardon. Prese. Beyaz mavi bacaklı prese tavuğumuz.
Evet arkadaşlar. Bahçeyi belledim. Oğlan belledi yarısını yarısını da. Buraya yakında fasulyelerimizi dikeceğiz. Diğer sebzelerimizi de dikeceğiz. Buraya bir sürpriz yapacağız bakalım. Onu sonra görürsünüz. Buraya marul ektik. Marullar çıktı. İşte maydanozumuz. Kiraz ağacımız bir de. Arkadaşlar, hayvanların girip eşinmeleri için yaptığımız yerde eşiniyorlar güzelce. Bunların dinlenme alanları orası. Bu şekilde giriyorlar, çıkıyorlar o tarafa, oraya. Evet. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Ay, ay sonunda yorumlardan bir tanesine hediyemiz olacak. Abone olup beğenmeyi ve yorumlarımızı eksik etmeyelim. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.